Hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yapacağım fırında. Maya bıraktım. Bir yaş maya. Bu Kayseri'nin kete hamuru. 2 su bardağı bıraktım. 1 su bardağı yağ bırakacağım. 2 yumurtanın akı. 1 tatlı kaşığı şeker. 1 tatlı kaşığından fazla tuz. Bunları ılıtacağız. Bir kaşık da elma sirkesi. Ilıtıyorum arkadaşlar. Bunu şimdi ılıtacağım. Aslında bu Kayseri'nin kete hamuru da ben bununla börek de yapıyorum. Güzel oluyor. Yani çok elinizi yakacak gibi değil. Çok ılık olacak. Ilık oldu mu tamam işte yoğrulacak. Başka bir şeysi yok. Yarım saat dinlendireceğiz. Yarım saat dinlenecek. İyice eziyoruz. Tuz attım az bir şey. Tuzuna şimdi kendine gelecek. Ben kavuracağım yani. Sadece üstüne şey dökeceğim. Arkadaşlar şimdi tuzuna öldürdüm ya. Üstüne de şimdi salçalı soğanını yapacağım. Öldüreceğiz. Salçasını da koydum. Arkadaşlar hamurum mayalanmış. Bunu iyice biraz daha yapayım. Şimdi içine de güzel böreğimizin ıspanak, biraz da peynir koydum. Peynirli güzel oluyor. Yakışıyor ıspanağa peynir. Bu hamur hafif olduğu için ben hep bunda yapıyorum. Yani çok yormuyor mideyi. Süt, sırf süt olduğu için herhalde, yani bilmiyorum da, yani o hafif oluyor.
Arkadaşlar bu hamur çok güzel oluyor. Açtıkta insan böyle açası geliyor. Yani ben hiç hazır dışarıdan yufkanı almadığım için çok nadir alıyorum. Onu da çocuklar istediği için alıyorum. Yoksa yani bu çok güzel oluyor. Tavaya yapışmıyor. Bundan ben sigara böreği de yapıyorum. Sigara böreğine de güzel oluyor bu. Böyle olur.